İyi, seni sormalı. Bırakmışsın motoru. <laughs> Şu an yirmi altı buçukmuş. Aa, bu da yirmi altıya düşmüş. Herkese Gezdik Bizz ailesinden günaydınlar. Bugün neşeli durduğuma bakmayın, aslında içim buruk çünkü Aleyna'sız ilk defa bir sürüşe çıkacağım. Bize motosiklet eğitimi aldığımız yerdeki arkadaşlarla ve hocamızla küçük bir pazar kaçamağı yapalım dedik. Sonbaharın muhteşem güzelliğine süreceğiz. Beleme diye süreceğiz bugün sizinle. Şimdi Batı Mola tesislerinde buluşacağız. Adana'da yaşayanlar burayı çok iyi bilir. Özellikle motorcular genelde sefere çıkmadan önceki buluştuğumuz noktalardan birisidir. Gidelim bakalım. Sabah motorumun lastiklerinin havasını kontrol ettim. Basınçlarını düzelttim. Şimdi de Batı Mola'ya gidip belki bir depoyu fullerim. Otoban bağlantısına katılmak üzere gidiyorum. Seviyoruz bu hayatı. Motora binmeden önce ne kadar kötüydüm. Şimdi üzerimden bütün psikolojik sıkıntıları, kini, nefreti, öfkeyi, her bir şeyi aldılar sanki ya. Altın elbiseli adamın da söylediği gibi arkadaşlar, motosiklete bindiğiniz zaman bambaşka şeyler oluyor ya. Bizimkiler nerede acaba? Çok mu erken geldim ben? Yo. Günaydın. Bu nasıl bir güzellik ya? <laughs> Tekrar memnun oldum. Tolga. Evet. Bütün tayfa toplandı. Son hazırlıklar yapılıyor. Yakıtlarımızı aldık. Birazdan kaçıyoruz. F sekiz yüzümüz var, Tenere yedi yüzümüz var, Tiger Sport sekiz yüzümüz var, Ducati'miz var, K T M bin iki yüz doksanımız var, bizim üç yüz doksan yavru var, S bin X R var, bir tane de Chopper var arkada. Manzara efsane. Birazdan bakalım yolda neler yapacağız. Oo, buradan da bir Hayabusa'mız geçiyor. Tatlı güzel yolların ve manzaraların tadını çıkarma sırası bizde ve sizde. Let's get out of here. Parti başlasın. Minik çıtır üç doksanımın büyük C C'lerle imtihanı. En düşük C C benim şu anda. Bana en yakın sekiz yüzlük motor var. Yumurtama bak benim be. Yumurtama bak be. Allah Allah. Şurada offroad yazdığına bakmayın. Gaz tepkimesini offroad modunda arttırabiliyorum. O yüzden offroad'u aldım. Yoksa A B S'si, T C S'si, M T C'si hepsi açık şu anda. Sadece gaz tepkimem birazcık daha hızlı. Canını alıyorum, gitmiyor. yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış yedi, ooo yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki, alan açılın lan. <laughs> Evet be. Sonunda tadını çıkarmaya karar verdi Balta.
Hadi rekor gelir mi be? yüz altmış sekiz, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş iki. Çok rüzgar var. Yemedi. <laughs> Aha, bizimkiler gitti.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
<laughs> Lan bunlar nereye gidiyor? Nereye gitti oğlum? Harbiden virajlıymış. Sevgilimin köyüne geldim. Köy değil ya, yayla. Bir öğrenemedim şunu. Bir yarım saat, bir saate sen de gelirsin herhalde buraya. Memleketin her yanı başka güzel ya. Hop. <laughs> Yolların güzelliği. Fiu. Köpek kardeş, selamünaleyküm. Bak bak. Ayıp sana ya. Baba böyle şeyler olmaz ya. Ben önümü görmeden sollamam babuş. Görürsem önümü kaçacağım. <laughs> Motosiklet de o yükselip alçalma hissi çok iyiymiş. Allah'ım yolun güzelliğine bak. Kafayı yersin. Ama sevgilim keşke sen de olsaydın. Sen olsaydın gerçi böyle sürmezdim. Şu an biraz bokunu çıkararak sürüyorum. İzlerken bana kızma, özür dilerim. Olabildiğince kontrollü gitmeye çalışıyorum zaten. Mekanın güzelliği. Motor şu gaz tepkimesini hassaslaştırınca bambaşka bir hal aldı ya. Yani altımda çok daha güçlü bir motor varmış gibi hissediyorum. Enfes. Gerçekten enfes. Uzun zamandır böyle bir sürüş bekliyordum. Şu motorun bir de performans şeklinde testini yapmak istiyordum. Dağ yollarında C C fark etmiyor. Evet, düzde açıyorlar gidiyorlar ama tarz yollarda daha çok pilotaj devreye giriyor. Biz de bunu geliştirmeye çalışıyoruz işte. Eğitim bu. Dikkat edeceğiz. Motoru çözeceğiz. Kendimizi çözeceğiz. Ne virajda nasıl tepki veriyoruz? Adrenalin ne kadar yükseliyor? Kalp atışını dengelemen lazım falan. Fıtıdı fıtı fıtıdı fıtı.
Yetişemiyoruz baba peşinden ya. <laughs> Bura bilemedik mi? Ne, nereye geldik biz şimdi? Burayı bilemedik biz. <laughs>
Bilemedik bu burayı. Senin esprilerini yerim ben.
Hep Taner Hoca'dan öğrendik bunları. Sucuk ekmek yemeye geldik. Belemedik'teyiz. Muhteşem bir rotaydı. Çok keyif aldım. Şimdi siparişlerimizi veriyoruz. Biz burada sucuk ekmek yedikten sonra Çamlıyayla'ya geçeceğiz. Yol yol yol, mola mola mola, yol yol yol. Sucuk ekmek keyfi. Afiyet olsun.
Şey gibi bir tane köpek var ya büyük.
<laughs>
Fakir köpek.
Afiyet olsun. Bal kaymak.
Götürecekler neyi yok.
Şimdi çıkış vakti. Burada fıstıklar da var. bin iki yüz doksan, sekiz yüz doksan, R bin iki yüz elli, bir tane daha R bin iki yüz elli. Eski Tracer, Ninja var. En arkada P C X var. Kırmızı Tracer yedi var. Burada da bizim tayfa. Güzel Belemedik'e veda ediyoruz. Sevgilim çıkıyoruz. Seni çok seviyorum. Evet, part iki başladı. Şimdi Çamlıyayla'ya gidiyoruz. Videoda az laf çok iş var. <laughs> Ben sevgilimi özledim ya. Neyse, yolun güzelliklerine odaklanalım. Şuradan tren yoluna girip içeriden gitmek. Uf. Hoppa. Geçme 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 geçme. Keşke sponsor olsanız bize. Şundan bir tane çekeyim de kendime geleyim. Daha bir sürü yol gideceğiz. Virajlı yollar bizi bekliyor. Hepsini paylaşacağım birazdan sizinle. İyi, seni sormalı. Çamlıyayla. Siz ne yapıyorsun? Bırakmışsın motoru. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Adam fena yatıyor ya. Bizde o kadar yok.
Güzel yol değil mi?
Abi mükemmel.
Kulaklarım basınçtan ses duymuyor. Evet, şimdi çay kahve zamanı. Mükemmel bir yere geldik. Şimdi bir çay molası verdik. Birazdan tekrar devam edeceğiz virajlara. Oo, süper bir yer. Mük mük. Biraz pis ama olsun. Manzara çok iyi. Şu arka tarafta Kadıncık Barajı varmış. Burası da şöyle. Hop, hemen iki dakikada göstereyim. Burası şöyleli bir yer. Suyun kenarına kadar gelebiliyoruz. Muhteşem. Bayıldım buraya. Şimdi çaylarımızı içelim, biraz dinlenelim. Sonra yola devam.
Unuturum hiç ben. Çok şey çekmiyor beni.
Cheers. Ortam güzel, dostluk güzel, sürmek güzel.
Mateus vardı. Mateus bir tık daha onlar.
Evet, molamız bitti. Kadıncık Barajı şuradaki. Burası da böyle güzel bir yer. Aşkım videonun yüzde doksan dokuzunda susuyorum ya. <laughs> üç tane batarya bitireceğim neredeyse. Üçüncü bataryaya geçtim. Motorun sesine bayıldım ya. Devir çevirince çıldırıyor. Ducati'nin peşinden yürümeye çalıştım bütün yol ama gidilmiyor abi. Yetişemiyorum yani. C C kurbanı olduk gençler. Çamlıyayla. Zevzek Tepesi'ne doğru gidiyoruz.
Mekanda onun aynısı. Çamlıyayla Zevzek Tepesi belediyenin tesisleri. Bizim tayfada gelmek üzere. Bayağı erken gelmişiz. <laughs> Şu Cem Yılmaz'ın reklamında diyordu ya, hop beş sıfır asfalta ağladı be. <laughs> Aynen o oldu. Tenereye bak. Yol yoksa yol yapıyor. <laughs> Triumph Sport'la çıldırdı. Bakalım bizimkiler nereye gitmiş. Biraz yorulduk ya. Yıprandık, sıcak çok yıpratıyor. Bir de kat kat giyindim. Biz direkt şu aşağıdan fıtı fıtı tepeden tırmandık geldik buraya. Onlar ta şuradan geldiler. O yolu geri dönüyorlar. Yılan gibi döne döne geliyorlar. Ama başka bir yerden gelmiş. Bunlar başka bir yerden geliyor. Ortada buluşacaklar birazdan.
Of!
Buradayız.
Kafasına bakmıyor, burada koca bina var.
İşte beş saniye offroad yapsalardı bunların hiçbiriyle uğraşmayacaklardı.
Ya hiç sorma ya. Hiç sorma ya.
<laughs> Oh, biz yedik. Onlar daha yeni geliyor.
Deli misiniz?
<laughs> Şurada beş dakikalık offroad.
Afiyet olsun.
Keşke ben oradan gelseydim, daha büyük offroad yaptım.
kırk beş dakikalık yol. Aklımızı kullandık, kısa yoldan tırmandık biz. Her motor kendine göre güzel ya. Hepsi bizim bebeğimiz. Afiyet olsun. Evet, yemeğimizi yedik güzelce. Karnımızı doyurduk.
Yaşlı bir teyze var ya, böyle görüyor, dağa taşa çıkıyor böyle adamlar. Ya diyor, deli misiniz siz ya diyor. Ses mi geliyor?
Şeyden ya, şu ayakları kaldırınca bak. Yağlamak lazım sanırım. Bu kez vizörümü falan temizledim. Hem güneşi hem vizörü temizledim. Dönüyorum eve onunla olmadan. Allahu Ekber. On altı on altı. <laughs> Çok kalp. Yemek yedik, bir ağırlık çöktü ya. O kadar da öyle ahım şahım bir şey yemedik. Ekmek yedik sadece. Et çok azdı.
Tıpı tıp tıp tım. A L'ye plaka. Hehe, sevgilim beni bu da yalnız bırakmadı bak. A L'ye. <laughs> Oo, challenge var. Hadi bakalım. <laughs> Rutin kontrol. G B T'lerimize bakıp saldılar. Benim yumurcak üç doksanıma bak be. sekiz yüz C C, yedi yüz C C, bin iki yüz C C. Öyle ya da böyle. Bir şekilde gidiyorum. Ki Ducati'nin peşinden de düşmedim. Gerçi o yavaş sürüyorum ben diyor ama <laughs> bazen kayboluyor. <laughs> Demek o zamanlar sürüyor. Bugün full motor sürdük ya. Saat sekiz, sekiz yirmi gibi çıktım. Biniş o biniş. Maksimum bir, bir buçuk saati dinlenerek geçmiştir. Onun harici full tapagaz. Çok önünü görmeden sollama yapıyorsun ya. Abi bu iki oldu bak. Benim gördüğüm o da. Arkadaydım çoğu zaman, görmedim ama abi bir de artçın var ya. Tarsus otuz, Mersin altmış. Ama bilin bakalım biz nereye gitmiyoruz. Ben şimdi <laughs> uyuyacağım şimdi. Yoruldum Allah'ım, yoruldum. Vallahi ağırlık çöktü üstüme ha. Çok ekmek yedik ya. Bundan sonra bu kadar yemek yemeyeceğim. Aç giderim, yemem. Bak ya. Oğlum neden neden? Aa, hesabı keyif, taş kumarız aşkım. Bizim mekana geldik. Ha, buradan otobana mı bağlanacağız? Galiba. Bu yol çok güzeldi. Hoş geldin Mersin. Tarsus. Bizimkiler nereye gitti ya?
Onlar bastı gitti ya.
Sona kaldık, dona kaldık. Arkada çok güzel bir gün batımı var. Güneş mükemmel gözüküyor. Vay be, fıstığımla geçmiştik buralardan. Eski üç doksanıyla, eski Svartpilen'le. Aga be. Ha şimdi bunlarla motor sürmek iyi. Hızlı gidiyoruz falan filan ama hiç beni sevgilimle motosiklet sürmeye değişmem. Benim Gucci Gang Gucci Gang'im daha güzel.